Tekrar merhaba arkadaşlar. Başka bir videoda. Bugün size anlatacağım konu Premiere Pro iki bin yirmide en iyi render nasıl alınır? Şimdi buraya, e, öncelikle render alacağımız videoyu timeline'a atıyoruz. Gördüğünüz gibi. Daha sonra File'a basıyoruz. File'a bastıktan sonra aşağıya inerek Export diyoruz. Evet, daha sonra gene en üstte Medya'ya basıyoruz. Evet, bu sayfamız açılıyor. Export sayfamız. Burada A V I gözüküyor. A V I de alabilirsiniz. Yüksek kalitede alır. Ama yer çok kaplar bilgisayarınızda. Ben bunu kullanmıyorum, e, açıkçası. Burada A V I'nin olduğu yere basıyoruz bir kere. Burada birçok format var. E, gördüğünüz gibi M P dört formatında kaydedebilirsiniz. E, burada onun haricinde, e, Blu-ray kaydedebilirsiniz. D V D formatında kaydedebilirsiniz. Ben burada H iki yüz altmış dördü tercih ediyorum. Evet. Onun altında Preset var. Ona da basıyoruz. Burada, e, kalitesini belirleyeceğiz. Atıyorum YouTube'a video atıyorsanız YouTube bin seksende video çektiyseniz YouTube bin sekseni de tercih edebilirsiniz. Daha az yer kaplar. yedi yüz yirmiyi de tercih edebilirsiniz. Gene daha az yer kaplar. Ee, burada ben bunları, e, genel olarak kullanmıyorum. dört K video çektiyseniz dört K seçeneğini kullanabilirsiniz. Çünkü bin seksen çektiyseniz dört K'da render alırsanız bir farkı olmayacaktır. Onu bin seksenle almanız gerekiyor. Ben burada High tercih ediyorum. bin seksen H D görüntüyü. Buna bir kere basıyoruz. Evet. O da geldi. iki yüz altmış dört bin seksen, e, olarak. Burada export diyoruz. Ve işlemimiz başlıyor. Bir süre bekleyeceğiz. Export yaptıktan sonra işlemimiz tamamdır. Bilgisayarımıza bin seksen olarak atmış olacak. Farklı bir videoda buluşmak üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.